Evet, sabah sayfalarını yazdım. Bir de e, sabah sayfalarının yanına ekstra olarak sabah nesi bilmiyorum, sanat günlüğünün sabah sayfaları versiyonu gibi bir şey. Sabah sayfaları gibi, yani bilinç akışı, o katarsis gibi resim çalışması, sanat çalışması, her ne olursa bu yazı, resim, işte hangi malzeme olduğu önemli değil, kolaj, başka şeyler olabilir. Biraz daha o tıkanıklığı, o başlayamamayı açmaya yönelik özellikle intuitive art çalışması da yapıyorum. Ee, sezgisel sanat, o da buna benziyor. Daha böyle hızlı düşünmeden yaptığınız. Birkaç çalışma yaptım böyle. Ee, bununla ilgili birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Birincisi, yaptığım çalışmaları e, yaparken deneyimlediğim şeylerden bahsetmek istiyorum. İlki aslında mesela buraya bir şey başladım. Bir şeyler çıktı, birkaç işte daire çıktı, birkaç renk çıktı. Sonra atladım, başka yere geçtim direkt. Mesela ondan sonra yaptığım ikinci pratik bu. Böyle küçük küçük bir sürü daire yaptım ve birden çizgiler atmaya başladım. Ee, içimden geldiği gibi çok düşünmeden aslında biraz daha bedene gelerek el ne yapmak istiyor, nasıl bir hareket yapmak istiyor orada. Onu dinlemeye çalıştım. Biraz da aslında e, bu çalışmaları yaparken şuna odaklanmaya başladım istemsizce, yani kendiliğinden o bedene girmeyle olan bir şey. Ne çiziyorumdan ziyade ya da ne hareket yapıyorumdan ziyade ne hissediyorum? Yani o kalemin dokusu, kağıttaki o hareketi yaparken ki elimden gelen hissiyat, o yumuşaklık, pütürler, işte her ne hissediyorsam yani orada. Resmen aslında kalemin ucunun kağıda değişindeki hissi algılamaya başladım. O güzeldi. Ondan sonra birazcık burada işte karalamalar, e, hani güzel bir şey yapmaya çalışmaktansa sadece o hareket çıksın, e, birkaç bir şey yapmış olayım, ısınma hareketi gibi. Sonra tekrar böyle bir kompozisyonumsu bir şey çıktı. Bunu bu arada çok beğendim. Bunu ayıracağım. Sonra yine işte biraz daha baktım, e, tıkanıklık devam ediyor. Kalemi rastgele küçük küçük oynatmalar, ne bileyim bir geometrik bir şeyler, yay gibi şeyler. Buraya böyle bir vazonsu bir şey oldu. Aa, sonra atladım, bunları yaptım filan. Sonra daha büyük hareketler yapmaya geçtim. Hep bende böyle bir daire ve fışkırma hep çıkıyor zaten. Yani kendi yargı olarak, yani hani beğendim beğenmedim yorum olarak aslında çok sevdiğim bir şey olmadı bu. Ama yine burada o işte hep çıkan şeyleri biraz aktarmaya çalıştım ama e, düşünerek, yani bir kompozisyon olmasına odaklanarak yaptığım için yine o sezgiselliği biraz kaybettiğimi fark ettim burada. Ama mesela sonra şuradan şöyle bir sarı ışıklar, bir şeyler, çizgiler çizdim. O biraz daha şeydi. Hani burayla alakasız da aslında ama birden öyle bir şey eklemek istedim yani.
E, hatta birkaç kere bu resimleri çizerken şey oldu. Ya buraya bunu eklesem mi? Hani bir böyle dürtü gibi geliyor. Sonra düşünce giriyor devreye. Sonra dedim amacım burada güzel resim yapmak değil. Amacım burada aslında o gelenleri çıkarabilmek, o zihnin filtresinden arındırıp. En sonunda şöyle bir şey yaptım. Bu asla ne olduğunu bilmiyorum. İlk başta böyle böyle bir çizgi olarak çıktı. Sonra buraya başka bir şeyler yaptım. Sonra bunları bağ- bağladım birbirine. Sonra başka bir renk ekledim buraya filan. Bu sürecin sonunda yine hep aslında arada anlattığım gibi yargılar doğuyor. Ne işte bir sürü bir şey olabilir bu. İşte bu yaptığımı beğenmedim. E, güzel bir şey yapamıyorum. Ya da işte istediğim şeyi çıkaramadım, boşa yaptım veya e, daha çok özenip daha çok işte hani o dürtüselliğe izin veriyorum diyorum ya, onun birden çıkabiliyor, kağıda akabiliyor olması süzgeçsiz bir şekilde. Dolayısıyla işte burada yaptığım şeylerin hoşuma gidip gitmemesiyle ilgili bir sürü yargı canlanıyor kafamda istemsizce. Bu ara şey kitabını okuyorum. Mutluluk Tuzağı diye bir kitap. Kabul ve kararlılık terapisinden bahsediyor. Çapa atma yöntemlerinden vesaire. Ee, ve resmi yaparken bu yargıları fark ettiğim için özellikle de şey oluyor. Mesela sabah sayfalarını yazarken son kapatma kısmında da yani tam biterken bir iki bir şey oldu. Yani bir cümle, bir kelime, bir şey girdi araya ve birden böyle aslında modumun e, düşmeye meyilli olduğu ya da daha aslında hoşlanmadığım e, düşüncelerin geleceği ve e, onları aslında gelmelerini istemediğime dair e, birkaç bir şey canlanmıştı. Burada da aynı şekilde oldu. Yani şey, hani çiziyorum çiziyorum en son bir de şu mesela çok içimi kararttı falan gibi düşündüm. Hani bu renklerden dolayı. E, ve aslında yapmaya çalıştığım şey burada düşüncelere ya da o bedensel çalışmaya, her neyse o sezgilere alan açmak. Yani e, dediğim gibi güzel, çirkin vesaire vesaireden bağımsız olarak yargısız bir alan açmak. Yani pratik amacı buranın güzel resim yapmak değil. Öyle olan çalışmalar da var. E, çalışmalarım da var yani. E, ama buranın amacı böyle rastgele bir şeyler çizmek. Ya da işte sabah sayfalarının amacı da akla her ne geliyorsa onu filtrelemeden yazabilmek. Bu ne demek aslında? E, kötüyü de kötü olarak gördüğümü de e, yani zaten kendiliğinden direkt kötü ya da iyi olan şeyler yok ama dolayısıyla birazcık e, şey düşündüm. Sabah sayfalarının sonunda da bir tık bunu kısaca pratik etmeye çalıştım. Şimdi bunun e, çapa atma yöntemlerini, e, kabul ve kararlılık terapisinin e, yöntemlerini biraz da bu resimler üzerinde yapmak istiyorum. Bir sürü yöntemi var aslında. Kitabı da hala okuduğum için, yani bu kitap da çok güzel anlatıyor bu arada, tavsiye ederim. Aslında amacı bu sevmediğimiz E, olumsuz olan, kurtulmak istediğimiz vesaire vesaire düşünceleri, duyguları gerçekten de onlardan kurtulmaya çalışarak, mücadele ederek değil de onlara alan açarak onlarla çalışmak. Yani e, ne kadar itersen o da seni o kadar itiyor ya da bastırdıkça başka şekillerde ortaya çıkıyor. Amacımız aslında bunlardan kurtulmak değil, bunlara alan açıp onların olduğu şekliyle objektif bir şekilde onlara ekstra anlam yüklemeden sadece e, sözcükler, e, zaten düşünce nedir? Yani kafamızda bazı işte sözcüklerin, cümlelerin, değil mi? E, ya da imgelerin oluşması. Uymak zorunda değiliz. Onlardan kaçmak durumunda değiliz. Onlarla mücadele etmeye çalışmak zorunda değiliz. Onları aslında olduğu gibi algılarsak, olduğu gibi görebilirsek zaten onlarla ilgili herhangi bir yargımız olmayacak. Bu düşünce kötü, bundan kaçmam lazım, bu beni rahatsız ediyor gibi şeyler e, olmayacak. Birazcık dediğim gibi bu yargılara, e, hikayelere alan açıp sonra bedene gelip sonra yaptığımız şeye gelip aslında onları basitleştirmek değil bu ama onların gerçek doğasını algılamak. Yani o a, anlamlandırmanın aslında öncesinde saf hallerini algılamak. E, bu da ne mesela? Benim aklıma direkt şöyle bir şey geldi. Bu konuşmanın başında söylediğim yargılar örneğin. Yine güzel bir şey çizemediğim düşüncesini fark ediyorum. Yani yine güzel bir şey çizemedin hikayesini ya da düşüncesini fark ediyorum şu an. Bunun içimi kararttığı e, düşüncesini fark ediyorum. İçimi kararttığı duygusunu fark ediyorum. İşte ne buradaki renklerden dolayı ya da belki e, yine beğenmediğimi düşündüğüm bir çalışma olduğu için bana kötü hisler çağrıştırdığını fark ediyorum. Mesela burada bakınca direkt aklıma şey geliyor. Çok beğendiğim başka çalışmalarım var. Onlara benzetmeye çalışıp aslında yine başaramadığımı, benzetemediğimi, bu düşünceyi fark ediyorum. Zihnime gelen düşünceler bunlar. Zihnimde beliren sözcükler, cümleler bunlar. Mesela şunu da fark ediyorum ama bazı şeyleri de bir tık daha beğendiğimi fark ediyorum ama tam olmadığı düşüncesi geliyor burada da. Yani fena değil ama tam böyle aa süper dediğim bir şey çıkaramadığım düşüncesini fark ediyorum. Veya bunlar devamlı tekrar eden hikayelerse bunlar, bunlar, bu hikayelere bir isim verebilirsiniz diyor. Mesela benim e, devamlı sanatla ilgili bir şeyler yapmam işte e, ve onları yargılamam aslında benim için bir hikaye, tekrarlayan bir hikaye. E, dolayısıyla ben buna bir isim verebilirim mesela. Şu an ne diyebilirim? Hikayenin içeriği şu mesela, işte sezgisel çalışma yapmaya çalışıyorum. Hani güzel mi çizdin, kötü mü çizdin değil, kendimi filtrelemeden bir şey pratik etmeye çalışıyorum. Ya da en azından bu pratiği geliştirmeye çalışıyorum.
O gelmiş resmin oldu olmadı ne alaka ya da hani bu pratiği yapmaya çalışmamı bile değerlendiriyor aslında. Bu pratiği yeterince iyi yapamadın, çok düşünerek çizdin filan. Sanatçı hikayesi diyebilir mesela, çok basit bir şey. Ama daha benim için belki böyle mizah barındıran ya da işte belki o sese daha böyle farklı bir kişilik yükleyecek bir isim de verebilirim. Ya da ona bir isim verebilirim öyle konuşan İldem'e. Ee, şey diyebilirim yani geldi yani ressam İldem, <laughs> ressam İldem, öğretmen, <laughs> resim öğretmeni bana burada şeyi anlatıyor yani işte şöyle yap böyle yap hocam <laughs> amacımız o değil burada. Ama tamam hadi gel yani sen de bilgini paylaş. Yapacak bir şey yok hani sen de bizle bu zihindesin, bu sofradasın, bu şeydesin, bu odadasın yani. O ressam İldem konuşacak ya da işte yine sanatçı hikayesi geldi, başladı, güzel çizdin, yargılar ya da işte her neyse. Bir de şey önemli, hani burada yapmaya çalıştığımız şey şu değil. İşte ressam İldem geldi, aman sen git hani yanlış biliyorsun ya da işte sanatçı hikayesi, o senin işin yok burada demek değil. Çünkü onunla mücadele etmek oluyor o. Sanatçı hikayesine ya da işte ressam İldem'e ya da her neyse o, ona alan açmak. Tamam buyur gel hadi konuş yani buradasın. Onun da amacı aslında kötü bir şey değil. Bizim için iyi bir şeyler yapmak istiyor. Ama o kadar hani çok istiyor ki artık daraltıyor bizi. O yüzden ona mesela farklı şeyler söyleyebiliriz diyorlar. Ee, kitapta ondan bahsediyor. Yani diyor teşekkür ederim diyebilirsiniz. Ya da işte teşekkür etmek istemiyorsanız, size içten gelmiyorsa diyebilirsiniz ki e, işte ressam İldem ya da işte her neyse biliyorum hani sen güzel bir şeyler çıkarmam, mutlu olmam ya da işte kendimle gurur duymam, başarılı hissetmem için e, geri bildirim veriyorsun bana, teşekkür ederim ama e, bunu ben hallederim. Teşekkürler geri bildirimin için. Bazen gerçekten de çok faydalı oluyor. Mesela ben bunlardan başka bir üstüne çalışıp daha e, kabul edilebilir bir sanat eseri çıkarmak istersem senin tavsiyelerini işime yarayacak mesela. Ama e, şu an hani burada bunu yapmaya çalışmıyorum ama yine de teşekkür ederim paylaştığın için. Bu, bu kısmı ben halledebilirim şu an. Yani konuşma değil, sanatçı İldem'i alıp da zihnimden atmaya çalışmak, onu bir zihnimin bir köşesine kapatıp zincirlemek ya da işte ağzına bantlamak e, ya da üstüne konuşup onu konuşturmamak, sen yanlış biliyorsun demek değil. Okey, sen de buradasın ama ben de buradayım yani. <laughs> Alan açmak. Ve daha sonra tabii ki çapanın da şeyleri var. Çapa atmanın ya da işte o yöntemlerin de sonraki basamakları var. Önce diyor bu zihninizdeki şeyleri, e, düşünceleri ve duyguları, o hikayeleri fark edin. Sonra diyor işte isimlendirebilirsiniz veya e, farklı farklı yöntemleri var. Mesela oradaki bir cümleyi, bir kelimeyi, o hikayeyi e, müzikle söyleyip ya da işte bir dijital bir yere yazıp fontlarını değiştirip veya farklı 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 e, şekillerde aslında e, amacımız dediğim gibi onun Sadece bir kelimeler, harfler, sözcükler bütünü olduğunu ve onun aslında o kadar anlamlı olması gerekmediğini ya da ona takılıp kalmamız gerekmediğini görebilmek böyle bir şey. Mesela bana bunlar e, ne hissettirdi? E, başarısız olacağımı düşündüm. Yani başarısız hissettiğimi fark ettim. E, veya işte korktuğumu fark ettim. Çizemeyeceğim mi? Hiç. Hep böyle bir döngünün içinde mi kalacağım? Çıkamayacağım mı? Gibi bir düşünce fark ettim. Hatta daha ileri gidersem şöyle bir şeyleri tetikledi bu. Ne güzel keyifli başlamıştım güne. Şimdi bunlar moralimi kaçırdı. Günüm böyle mi geçecek acaba gibi bir düşünce geldi mesela zihnime. Dolayısıyla bu da benim aslında biraz daha e, demotive hissetmemi e, belki tetiklemiş olabilir. Yani demotive hissettiğimi fark ediyorum. Demotivas, demotive olma, e, motivasyonumun kaçması, e, bir tık böyle modumun düşmesi, e, tedirginlik hissinin geldiğini fark ettim mesela. Gibi gibi. Ve sonra şunu yapıyorsunuz. Bu hisleri fark edip bunları aslında ben demotiveyim ya da işte ben başarısızım değil, başarısız olduğum düşüncesi geçiyor aklımdan. Ya da bu düşünce geldi ya da bu düşüncenin geldiğini fark ettim. Nokta nokta duygusunu fark ediyorum. Bu duygunun çıktığını, bunun oluştuğunu, geldiğini fark ediyorum. Ben oyumdan ziyade ben aslında e, onu izleyen arka planda, değil mi? Meta diyoruz. Yani meta farkındalık, meta biliş, meditasyonun ileri, daha doğrusu ilerleyen seviyelerinde aslında geliştirmeye çalıştığımız şey de bu. Meta biliş, meta farkındalık. Yani ben aslında düşüncelerim, duygularım, zihnim değilim. Ben onların da ötesinde hepsini deneyimleyen ve farkında olan kısmım. Kişiliğim değilim. Ben onu da gözlemleyen kısmım. Untethered Soul ve Untethered Living diye iki tane kitap var. Çok güzel. Türkçesi de var galiba, emin değilim ama Michael Singer'ın o çok güzel anlatıyor gerçekten. Kesinlikle okunması gereken dediğim kitapların en başında olabilir yani o iki kitap. Bunlarla aramıza mesafe koymak aslında, onlarla bütünleşip bir olmaktan ziyade ben bunu fark edenim. Ben zaten artık hep şöyle diyorum yani ben de bilmiyorum ne oluyor, İldem ne yapıyor, ne ediyor, ne <laughs> yani ben de izliyorum yani. <laughs> Herkes gibi ben de izliyorum. Bilmiyorum yani bazen mesela izliyorum mesela siz şu an belki bu videoyu attıysam YouTube'a, YouTube'dan beni izliyorsunuz. Ben de mesela Viewfinder'dan işte zihnimin buradan yani gözlerimden arka planda İldem'i izliyorum yani. Ben de bilmiyorum ne <laughs> olduğunu. Gerçekten hani herkes nasıl izliyorsa ben de öyle izliyorum bir yandan. Ve sonra bu mesafeyi koyduktan ve onlara alan açtıktan, yani onlarla ne mücadele ediyorum ne onlara itaat ediyorum diyor. Ne of evet şöyleyim böyleyim çok kötü diye itaat ediyorum ne de of bunları istemiyorum diye e, mücadele ediyorum. Sadece alan açıyorum. Tamam, böyle düşünceler var ama bunlar düşünceler. Bunlar işte bir sözcükler şeyi ve ben evet bunlara anlam yüklüyor da olabilirim tabii ki. Değil mi? Etkilendiğimi düşündüğüme göre orada da bir şey oluyor yani. Ee, ama bunları fark edip bir gözlemci olarak mesafeli bir şekilde izliyorum. Yani zihnimin bir köşesinden izliyorum bunları. Ve sonra diyor bedenle bağ kurun. Yine mindfulness'ta kullandığımız bedene gelin. Bu şu anki postürünüzü fark etmek olabilir. Etrafa baktığınızı, gördüğünüzü fark etmek olabilir. Mesela ben şu an size bir şeyler anlatıyorum, konuşuyorum. Dudaklarımın hareketini fark ediyorum. Mesela bayağıdır konuşuyorum. Burada aslında kendi kendime konuşuyorum. Bir kamera açık. Masada bir şeyler görüyorum, onları anlatıyorum. Birazcık çok bağırmışım belki, sesim biraz kısılmış, onu fark ediyorum. Elimi böyle yapıyorum, onu fark ediyorum. Gülüyorum biraz. Biraz burnum tıkalı. İşte etrafta gördüğüm şeyler var, onları fark ediyorum. Belki duyduğum sesler olabilir. Kuşlar. Farklı farklı kuşlar. Arabaların sesi. Ne olduğunu bilmediğim birkaç farklı ses var. Ve sonra kendinizi yaptığınız işe verin. Odağınızı oraya çevirin. Ben şimdi sizle konuşuyorum, o yüzden odağımı size veriyorum. Resimlerimi yaptım. Bunları toplayacağım şimdi. Dikkatimi buraya verebilirim. İşte kahvemi içeceğim, burnumu sileceğim. Bunlara vere, yani her ne yapıyorsanız artık dikkati ona verin diyor. Ve gerçekten çok çok güzel bir pratik. Ve resimlere bunları uyguladıktan sonra da aslında e, buradaki hikayeleri fark ediyorum. Yani hepsi, her küçük şey bana bir şey çağrıştırıyor, bir şey anlatıyor, bir hikaye anlatıyor. Bir şeyler e, getiriyor zihnime, bir şeyler hissettiriyor, değil mi? Ve bunlara kapılıp gitmekten ya da bunlardan kurtulmaya çalışmaktansa şu an bunlara bakınca bunlarla ilgili yine aynı şeyleri hissedip düşünüyorum. Ama bu sefer bunları hissedip düşündüğümü fark edip bunların sadece gelip geçen ya da bu koca hayat deneyiminde değil mi bir sürü bir şey düşünüp hissedeceğiz. Onlardan sadece bir parça olduğunu, bir an Olduğunu fark edip izin var, her şeye izin var, düşüncelere, duygulara. Ama itaat etmek yerine, izin var deyince de tamamen onlara bürünmek yerine aramdaki o mesafeyle yaklaşabilmek. Onu olduğu gibi görebilmek. Bu arada şey yapıyorum, bir um, başka okuduğum bir kitap var, Sezgisel Sanat diye, Intuitive Art diye. Ee, onda şey tavsiye ediyor. Um, portfolyo oluşturun ve yaptığınız her çalışmayı ayırın diyor. Sevdiklerim, sevmediklerim, daha sonra devam edeceklerim. Hatta ben bir tane daha kararsızım gibi bir seçenek daha ekledim. Bunları biriktiriyorum. Mesela şu duvarda asılı olanlar sonra devam edebilirim dediğim şunlar. Buradakileri de mesela beğendim beğenmedim gibi ayırabilirim. Mesela şu fena değil. Bunu sonra belki başka bir şeye çevirebilirim ya da fena değil ekleyebilirim. Mesela bunları beğenmedim. O yüzden bunları şimdi beğenmedim kısmına koyacağım. Onlar da şurada beğenmedim kısmı. Hop. Onun altında da işte fena değil ama yani hani bir şey çıkar mı bilmiyorum. Tam da hemen devam, hani üstüne çizip de devam edebileceğim böyle çok açık bir şey de yok. Ama hani bir belki düşünürsen bir ilham olur mesela bu çiçekler. Ben bile mesela bunları beğenmemişim. Ben şimdi bunları fena değil zannettim. Beğenmediklerim bunlarmış. Be, e, sonra devam ederim dediklerim bunlarmış. Bunun nesine devam edeceksem? Ha, edebilirim aslında. Yazar da şey diyor zaten. Siz diyor beğenmedim dediklerinizi atmayın diyor. Sonra göreceksiniz neden olduğunu diyor. Bak ben şu an gördüm sizle. Ben bunları fena değil diye ayırdığımı zannettim. Sonra altına bakınca anladım bunları beğenmediğimi. Hmm, enteresan. Demek ki ara ara bunları açıp böyle beğenmediklerim neymiş filan, beğendiklerim neymiş diye bakmak lazım. Hadi bakalım. Bunları da beğenmedim. Yarın bir gün fikrim değişebilir demek ki. Mantık çerçevesinde. Şunu da fena değil yani bunu bilmiyorum. Bu renkleri mi beğendim? Bir şey de beğendim ama çözeceğim sonra. Evet. Bu şekilde sabah sayfaları ve sabah sanat günlüğümüz, günlük pratiğimiz bu şekilde.